Bak anne, bizim sorunumuz şu. Sen bu TEOG olayını fazla abartıyorsun.
Bak oğlum, bizim sorunumuz şu. Sen bu TEOG olayını hiç abartmıyorsun.
Bak abarttığını sen de kabul ediyorsun anne.
Oğlum tamam haklısın. Yani zor bir dönemden geçiyorsun. Sevimsiz bir şey bu sınav olayı. Ama bu sınav olayı TEOG'da da çıkacak, üniversitede de çıkacak. Yarın öbür gün yurt dışında okumak isteyeceksin, orada da çıkacak. Yarın öbür gün iş başvurularında bulunacaksın, o da bir sınav. Biz sınavdan kaçamayız oğlum. Hayatımızın tamamı bir sınav. İleride evlenmek isteyeceksin, al o da bir sınav. Kızın annesi, babası, dedesi, anneannesi, babaannesi hepsi seni sınavdan geçirecekler.
Ha, ne zaman olacak bu sınav?
Ne sınavı?
Kız isteme sınavı.
Oğlum o çok ileride olacak.
Hayır yani eğer o sınava girmek için aşık olmak gerekiyorsa ben aşığım. Gidip kızı isteyelim anne.
Kimi?
Ya iyi.
Of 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 of. Of yavrum of. Evladım bak anlatamadım ben galiba sana. Evlenmek başka bir şey, aşık olmak başka bir şey. Evlilik çok ileride olacak şey. Önce okullar bitecek, iş güç sahibi olunacak. Sonra evlilik düşünülecek. Ayrıca insan ilk aşkıyla evlenmek zorunda da değildir.
Peki kaçıncı aşkla evlenilebilir?
Yani kişiden kişiye değişir o. Kimileri ilk aşkıyla evleniyor, kimileri daha sonra aşık olduğu biriyle evleniyor. Bazıları da hiç aşık olmadıklarıyla evleniyor.
Siz babamla aşık olduğunuz için mi evlendiniz anne?
Tabii ki oğlum. Biz çok seviyorduk birbirimizi.
Yani ben bir aşk çocuğu muyum?
Evet oğlum, sen tam bir aşk çocuğusun.
Peki neden ayrıldınız?
Olmadı işte oğlum. Yürütemedik yani. Bazen oluyor evliliklerde böyle şeyler. Biz de böyle olsun istemezdik tabii ki. Ama seni mutsuz bir evde büyütmek istemedik.
Keşke hiç ayrılmasaydınız.
Oğlum, yani böyle düşünmekte haklı olabilirsin yani. Ama biliyorsun biz seni çok seviyoruz. Baban da çok seviyor. Biliyorsun o da çok mutlu. Başka biriyle evlendi. Ayrıca biz hala dostuz.
Peki Tuna abi aşık oldun mu?
Tabii ki oldum oğlum. Aşık olmasam evlenmezdim ki. Tuna abin çok iyi bir insan. Sana da çok iyi bakıyor biliyorsun. Ama hiçbir zaman bir baban olamaz. O senin Tuna abin. Aslında sen ne kadar şanslısın biliyor musun? Hem baban var, hem Tuna abin var, hem Haluk amcan var. Herkes sana çok iyi bakıyor.
Evet ama keşke hiç ayrılmasaydınız.
Evet, haklısın ama yani ben böyle de çok mutluyum oğlum. Senin de mutlu olmanı istiyorum.
Ben de çok mutluyum anne.
Mutlu musun? Gel bakayım. Gel.
Sen merak etme anneciğim. Ben hep yanındayım. Ben seni hiç bırakmayacağım. Ben çok mutluyum.
Hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.